Eğer ki kafamda bu varsa anlayın ki sabah saatlerinde bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar hile kullanan takipçimin yaptığı AUG A3 ile oynayacağız. Bu arada cidden hile kullanıyordu ama hile kullanmayı bıraktı. Mantıklı olan da zaten bu. Ve bu arada hani şunu da söyleyeyim, önceden hile kullandığında şöyle kanıtlayacağım arkadaşlar. Biz 5-6 ay önce hile ile 1v1 attım diye bir tane video çekmiştik zaten. Belki o videoyu aranızda izleyenler vardır. İzlediyseniz yorumlar kısmında ben yazın, zaten i butonunda bırakırım. Gidip izleyebilirsiniz hile ile 1v1 attığım videosunu. Onları izledikten sonra geleceksiniz ve burada ölüm maçında yine yargılayacağız ve şurada benim biriktirdiğim biraz kasalar var. Bunları da hızlı hızlı açacağız. Daha fazla lafı uzatmayalım. Siz yaptığımız AUG A3 videosunu bir izleyin. Şimdi sen bana AUG'da istediğin bir deseni söyle. Ben sağ tarafa doğru gidiyorum. Sen bana dur de. Ben istediğim bir şeyi koyacağım.
Sola Aa,
Hadi daha oğlum bitti lan, bu kadar var. Şimdi sen seç birini. Bak istediğini koyabilirsin.
tamam bak, en baştaki birader.
İster troll yap, ister troll yap, ister yapma, sana kalmış. Tamam, en baştaki dedin, koyduk. Şimdi üst eklenti.
Ay, en sona git kanka. Hayır şey.
Omega var.
Analog refleks.
Aga tamam olsun. Ön eklenti olarak ne takalım? İnşallah kuantum taktırırsın.
Hayır git kanka git.
<laughs> Neyse tamam. Tamam gidiyorum hala da. Hala da gidiyoruz be kral.
Revok revok revok.
Oğlum <laughs> bu.
Hayır, alev değiştirici değil, o kötü birader. Halk tak halk.
Hangisi lan? Tamam. Oy. Bu ne lan böyle? Neyse alt eklenti takalım bir tane de.
Süngü aynen süngü tak.
Hangi süngü ama bak şimdi bir Atlantis var, Truva var, Raptor.
Atlantis.
Tamam. Oy çok çöp olsun. <laughs> Aksesuar ne takalım?
Ekmek koy ekmek.
Bitti bu kadar. Bence bir kırık kalbimiz var be. Hadi daha bitti oğlum bu kadar. Seç birini. Beyaz kurt.
Horoz, beyaz horoz.
Tamam güzel, eyvallah kral. Bence güzel, tamam güzel. Neyse hadi gameplay'de görüşürüz. Evet, hileyle yaptığımız AUG'u gördünüz ve şunu da söyleyeceğim videoya başlamadan önce, kendisi sesini değiştirmemizi istedi. Hani yorumlar kısmında bu ses değiştirme programı kullanıyor demeyin. Hani kendisi istedi zaten. Neyse arkadaşlar videoya geçmeden önce şunları şöyle hızlı hızlı açacağım. Çünkü ben bunları videoya sakladım. Umarım güzel şeyler gelir. Sizler de hile hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir yorumlara yazsanız, hani sizin için hile ne anlama geliyor? Yorumlar kısmında bu dakika etiketleyip yazın. Yani gördüğünüz gibi böyle video çekmek istedik. Like'larınızı ve abonelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir abone olup bir like atmayı unutmayın. Bu arada cidden hani kendisinin hile kullanmasını bıraktığına çok sevindim. Ben arkadaşlar Discord'da böyle dolaşıyordum. Eski mesajlarıma baktım. Aklıma geldi, dedim bir yazayım. Hala daha kullanıyorum. Oo Glock güzel bu arada. Sonra gidip sorduğumda kullanmıyormuş ve böyle bir video çekmek istedik. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Mehmetçik geldi yine. Şunları hızlı hızlı açacağım. Hızlı hızlı hiç dur. Bak hesap dizininde böyle işte hani gidip sunucu değiştiriyoruz ya. Hiç sunucu değiştirmeyeceğiz ve hemen gidip AUG'la bir yargı da, ama bak öyle bir yargı dağıtacağım ki bak her vurduğum kafa gidecek. İzleyin. Şaher falan geliyor. Şunu da geçelim. Neon koleksiyonu da açacağım. Bir de son olarak Megatronik açıp gideceğim ya. Yeter. Ben bunlarla uğraşamam kardeşim. Şunları da bir açalım. Ondan sonra daha açmayacağım. Zaten Glock 18 gelecek.
Vay, AUG geldi ama bugün bizim AUG'umuz zaten belli durulan AUG'u koyalım da şimdi yanlış olmasın. Ha, tamam. Hadi o zaman eğlencede görüşürüz. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bak bir şey söyleyeceğim. Sen evet videoyu izleyen evet sen. Like atıp abone olabilir misin? Teşekkür ederim. Bu arada eğer eğlence videoları izliyorsanız benim ikinci kanalıma sizleri bekliyorum. Şu anda ikinci kanalımı hem i butonuna hem de açıklama kısmında bırakmışımdır. Ama eğlence videosu izliyorsanız gelin. Öyle Zula izliyorsanız burada kalın. Eğlence izliyorsanız gelin oraya. Ve bu arada sizlerden şunu da isteyeceğim. Şöyle bir oyun açılsın. Siz bu AUG'a kaç puan veriyorsunuz? Bak süngü aslında deseni güzel. Ben ilk başta hani böyle düzgün bir şey yapacak sandım. Sonradan trole çevrildi. Zaten hani amacımız zaten troll arkadaşlar. Bence okey bir şey. Hatta da şöyle bir süngü vuralım. O zaman bugün bir tane süngüyle kill almadan çıkmak yok lan. Hadi lan. Ama şöyle ilk başta güzel bir yargı yapalım. Ondan sonra süngü yaparız. Neyse ben bak şu an karşı takıma iki el avans verdim arkadaşlar. Şu an biraz karşı takım hani dedim ki oy oğlum iyi bir takıma denk geldik. Karşı takım var ya kill aldırmıyor lan, dur dur. O kadar attık tuttuk hani güzel killer alacağız dedik. O zaman bir sözümüzde duralım. Bir sözümüzde duralım arkadaşlar. O zaman bak şimdi yavaş yavaş başladık. İki killimiz geldi. Şunu vuracaktım. Bizimkiler benden önce davrandı ve onu haşat ettiler lan bildiğin orada. Dur. Şuraya bir bomba. Kesin bence bir kill veya hasar. O ikisi de olmadı. Çünkü bombam büyük ihtimalle oraya gitmedi. Şuradan bence biri gelecek. Onun için ben şöyle bir eğimi tutmak istiyorum ama. Ya da gel ya, korkanın çocuğu mu oluruz? Rush'la. Ama ölürsek de çocuğumuz olmaz. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Ben çok korkuyorum bu adamdan. Şuradan gelme ihtimali de var. Abi ay bu kadar da geri kaçma be. Oğlum diğerini vurdum. O adam nasıl geri kaçtı lan öyle? Helal olsun ama. En azından ölmedi. Yuh be. Oğlum adamlar nefes aldırmıyor. Bir dakika lan. Çok sinirlendim. Allah çarpsın. Bir dakika lan. Siz kimsiniz lan? Gel lan. Gel lan. Yemin ederim deli gibi sinirlendim arkadaşlar. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Sonradan aklıma geldi. Ölüm maçı arkadaşlar videoda girmiyorum. Çünkü videoda oyuna odaklanmıyorum. Videoya odaklandığım için ölüm maçında elmas rankımı düşüremem arkadaşlar. Adam nasıl orada durdu ya? Nasıl ya? Ben ama karşı takımda bu sefer az kişi. Bu nasıl bir şey ya? Ben adam görmüyorum. Adam görmeden ben ölüyorum. Adam görsem vuracağım. Hah bak gördün mü? Bak göreyim kaçırmam. Ama görmüyorum. Arkamdan sağımdan solumdan geliyorlar. Şöyle bir şarjörümüzü yenileyelim. Kız Kulesi'nin kralı geldi oğlum. Oy. Oy. Oy ne yapıyorsun? Bak görüyor musun işte bak. Bak önümden gelsinler asla kaçırmayacağım arkadaşlar. İzleyin oynat bakalım. Önümden geldiği sürece asla yemem. Ah bak bunu da vurdum. <gasps> Bir daha var. Gel gel seni de ben vurayım. Seni de ben vurdum. Altılı combo geldi ve bu arada bir şey söyleyeceğim. Hawk susturucu okey yani bence. Yani bence kötü değil ama yani bir kuantum değil tabii ki de. Hatta hiçbir şey bir kuantum değil. Ama olsun. Aa Muhammed abi sen misin? Aynen kral benim ama sana birazdan yazacağım.
Şunu ben bir kilimi çaldın bak, o kadar ona hasar vurdum, sen öldürdün ya. Allah çarpsın üzüldüm bak, kilim gitti ya bak. Ben şu an kaçıncıyım? 7'ye 0. İyi güzel, bayağı bir sonradan gelmemize rağmen bayağı bir kill aldık. Şunu vurdum. 8. kombomuz geldi bile. Aa, eğim ya işte, dürbün açacaktım da. Adam dürbün açmadan beni önce vurdu. Keşke dürbün açmadan deneseydim. Vurma ihtimalim vardı. Ay bir tane vurdum lan. Bak bak. One tap deniyorum ha. Görüyor musun? Dur hadi be. Bir tane vurdum ama kafasına, abi sadece kafası gözüküyor ama nasıl kafasını? Ay bu dürbün işte. Yok abi dürbün açmayacaksın. Yoksa ölürsün Muhammed. Dürbün dürbünsüz daha iyi anasını satayım. Öyle bir dürbün yani. Abi analog neydi lan bunlar? Analog refleks miydi? Öyle bir şeydi. Salak saçma bir dürbün. Yani hiçbir işe yaramıyor. Dürbün açma, çok daha iyi iş yaparsın yemin ederim. Ama işte bazı durumlar geliyor. Dürbün açmak zorundasın. Bak biri gelecek mesela. Bak vurdum mesela bunu. Şimdi bak şurada da biri var. Bak bunu ama yine kilimi çaldı. Yeter artık, sal ya kilimi. Bizim takımdaki adam bana niye sıkıyorsun? Benim, ben düşman değilim. Şurada bak. Ay. Yok abi. Dürbünlü hiçbir şey yapamıyorsun ya. Şöyle bir one tap. Oy vallahi vurdum bir tane be. Helal lan sana. Dur. Bugün full AUG oynayacağız. İşte gidip böyle Kar 98 falan dönmeyeceğim. Bir tane de süngü atmaya çalışacağım da imkansız. Nedeni şu, zaten biz karşı takımı böyle base'lerine gömdük. Adamları bir daha oradan çıkartamayız. Anladın mı? Bak şöyle bak bir one tap. Çok güzeldi. Yemin ederim çok güzeldi. Bak izle bak bir tane daha. Bir tane daha. Hadi gel ama. Hadi gel. Ama gelmeden gel. Bir tane one tap. Aa, o keskin nişancıymış ve bana bakıyormuş. Oğlum bak one tap denemesem vururdum ha. Dur ama bir tane one tap'imizi attık be. Öyle bir one tap'ti ki yemin ederim. Uf, içim hoş oldu be. Ha bak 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 sen %100 öldün. Oy zıplayarak geldi. Ben o adamı hani böyle ölür diye pek fazla umursamadım ama şimdi intikamı alacağım lan. Gel lan şimdi bir intikamı alayım da sen bir gör. Oy bir tane vurdum. Tam kafadan var ya bir indirmişim. Amel defteri kapandı yemin ederim. Şurada da birileri olabilir. Bakıyorum. Burada biri yok. Bak şuraya bak bir sis bank. Sis bank. Tamam güzel. Orası bak bir patladı. Şimdi bak şuna bak. Güzel bir denemeler. Şu an deneme. Full deneme. Full full full. Full full full. Yok adam adam. Abi neredesiniz ya? Oy bir tane orada. İki kişi mi? Vay reise bak neler oluyor lan öyle. Dur bir süngü. Ay, lan adam varmış. <laughs> Korktum gibi. Seni de vurdum. Seni de vuracağım. Oy çok iyi refleksti. Yemin ederim çok iyi döndüm. 18'e 4 mü? Yuh. Ve bu arada bir şey söyleyeyim, ben bu silahı beğendim arkadaşlar. Bayağı sağlam oynattı yani beni. Baksana bunu da vurdum. Bak şunu da vuracağım şimdi. Oynat.
Öldün ki sen. Ha yani be, oğlum 20'ye 4 gidiyoruz arkadaşlar. Şu mermim bitti lan. Vallahi mermi bitti. Son anda M93 ara döndü. Güzel. 21'e 5. Karşı takıma bildiğin baskı kuruyoruz. Hiçbir şey yapamıyorlar. Bir M93 R one tap. <laughs> Allah çarpsın bunu da yaptım ya. Yemin ederim bunu da yaptık be. Çok iyi oynadık lan. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Yanda çıkan videolara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Yanda çıkan videoları mutlaka tıklayın. Diğer videoları izleyin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.